Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu grup devam etsin. Ben bu Demir'in telefonunu ona kırdırırım.
Ya üf, Allah aşkına uğraşma şu çocukla. Zaten bin tane derdi var.
Yasemin, bir gün bu dörtlünün telefondan da olsa bir grup olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Aklına sağlık.
Şu operasyon bitsin kapatacağım bu grubu.
Ona bakacağız Yasemin Hanım.
Aa, kalk çarşafları asacağız kalk.
Yasemin, gözünü seveyim çıldırtma beni. Ne çarşafı ya bu saatte?
Boyum yetse yapardım.
Ha, Yasemin, Yasemin. Işığı kapatsana ne olur.
<laughs> Kalk kendin kapat be. Manyağa bak.
Yasemin, o zaman sen de yarın sabah buradan nasıl çıkacağımızı düşün, olur mu? Hadi gözün aydın. Geldi seninki.
Bak döveceğim ya.
Çok şükür. Nerede kaldın be birader?
Vallahi mahsur kaldık burada.
Vallahi kusura bakmayın yani sabahın kör karanlığında kalktım Nalbur'a gittim. Al bunlar kilit. Bu da alet çantası, sen halledersin artık gerisi.
Ne demek? Lafı mı olur? Ben balata söküp takıyorum. Bunlar benim için çıtır çerez. Ee, borcumuz ne kadar?
Yok ya o şimdi Demirbaş'a girdiği için bizde yani o sıkıntı değil. Sessiz sakin hallet yeter.
Sen hiç merak etme. O iş bende.
Ben neyi merak ediyorsam zaten bütün ketenpereler sende çıkıyor. İşin bittikten sonra aşağı diye bırakırsın. Hadi eyvallah.
Halledersin değil mi?
Aşk olsun Yasemin. Ya bugüne kadar neyi halledemedim ben?
Üf, bir kere de ukalalık yapma ya.
İşte nereye?
Dükkana gidiyorum. Sen de hazırlan gel.
Emrin olur.
Yine bekleriz abicim. Eyvallah.
Müşteriler de gittiğine göre şu Kıl Kenan'ı arasak mı bir?
Hadi.
Birazdan Kıl Kenan'ı arıyoruz.
Sen bizim yaptığımız her şeyi buraya rapor mu edeceksin?
Operasyon oğlum, operasyon. Herkesin attığımız adımdan haberi olsun.
Tamam yaz. Demir şimdi bize Çaykovski. Siz gelirsiniz size de Çaykovski.
Bana da koy, açık olsun. Yetiştim değil mi? Aramadınız değil mi? Yetiştim.
Konuştunuz mu? Konuştunuz mu? Ne yaptınız? Konuştunuz mu? Konuşmadınız değil mi? Konuşmadınız. Konuştum. Kaçırdım bir şey. Kaçırmadım. Güzel.
Sen niye geldin birader?
Birader yanlış anlama da ben de bu ekipten biriyim. Sen şimdi niye öyle diyorsun ki bana? Hayır yani telefonda konuşurken belki bir faydam dokunur diye geldim.
Tabii, tabii dokunur dokunmaz mı? Sen ne dilli düdüksün sen.
Ama şimdi Demir kardeşim sen niye öyle diyorsun ki bana? Şimdi herkesin sende olduğu gibi böyle cicili bicili emojileri yok ki derdini anlatsın.
Bak Allah belamı versin. Sana buradan telefonu bir fıydırırım yemin ederim pekmezin böyle kayar akar oradan aşağı.
Tamam. Allah Allah, biz neyle uğraşıyoruz, siz ne yapıyorsunuz, olur mu ya? Sakin.
Yasemin şu kılı hemen ara, sonra olaysız dağılalım hadi.
Şşt. Tamam arıyorum, susun.
Hoparlör al.
Tamam.
Ya dur dur daha biz gelmedik. Demir.
İnsanlık ölmedi.
Eyvallah.
Kenan Baran'ın telefonu, buyurun.
Alo. <laughs> Ben Yasemin. Avcı. Kenan Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Kendisi şu anda jürisi olduğu yemek programının çekiminde. Ben yardımcı olayım.
Heh. Şey, e, geçenlerde Kenan Bey'e kekimi tattırma fırsatı bulmuştum da ara beni demişti.
Kek mi?
E, evet. Büyülü kek desem acaba sizin için bir şey ifade eder mi?
Ha evet evet bahsetmişti.
Evet, benim kekim. E, şey, e, şimdi biz has mantım olarak bir de restoranımızda ağırlamak istiyoruz Kenan Bey'i. Acaba boşluğu var mıdır?
Yakın zamanda bir boşluğu yok ne yazık ki. Çok yoğun. Bu jürilik tüm vaktini alıyor. Ayrıca şu an dünya şeflerini ağırlıyor İstanbul'da. Sonra da aynı şef kafilesiyle Avrupa'ya tadım turuna çıkacaklar. Yani Ekim'den önce imkansız.
Yani iki ay sonra.
Evet. Ekim ayı için sizi programa alayım. Tarih için bu numaradan aranacaksınız. İyi günler.
Ekim'e kadar diyor.
O da gelirse.
Of.
Ayşen senin şu İtalyanların atölyesi ne zaman?
Ekim'den çok önce.
Zaten biz Ekim'i beklersek.
Batarız.
Yok bizim kesin bir şey yapmamız lazım ama ne?
Ya gerçek aşksan?